Evet, bu olaylı günün sonunda iki çeyrek altını kim kazandı? Hem de sadece 2 puan farkla. 2 puan fark. Bu 2 puan fark ya tabağın altından çıkmıştır ya da ceza çarkında düşülmüştür. Her bir puan çok önemli. Şimdi birinci olan 21 puan aldı, ikinci olan 19 puan. 21 puanla bugünün birincisini açıklıyorum. Cansu!
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi.